Merhabalar. Mekanik statik dersiyle beraberiz. Mekaniğin statik kısmıyla başlayacağız. Önce bir mekanik nedir? Onun tarifini verelim. Hangi bölümlere ayrılıyor? Hangi dallara ayrılıyor? Onlardan bahsedelim. Ardından statiğe geçeceğiz. Statiğin temel ilkelerini bahsedeceğim. Önümüzdeki derslerde de yapı statiğine doğru bir adım atmış olacağız. İlerlemiş olacağız. Mekanik, kuvvetler etkisi altında cisimlerin denge ve hareket durumlarını inceleyen bir bilim dalıdır. Üçe ayrılır. Rigid cisimler mekaniği, şekil değiştiren cisimler mekaniği ve akışkanlar mekaniği olmak üzere. Akışkanlar mekaniği de sıkıştırılabilen ve sıkıştırılamayan olarak ikiye ayrılır. Sıkıştırılabilen akışkanlar nelerdir? Gazlardır. Sıkıştırılamayan akışkanlar da su ve sıvı cinsinde olan mekanik akışkanlardır. Bizi burada rigid cisimler mekaniği ilgilendiriyor. Bizim dersimizin konusu rigid cisimler mekaniğinin ikiye ayrılmış dallarından biri olan statik. Biz yapılarımızda da hep statik halde olan durumlar üzerine ilerleyeceğiz. Bu nedenle biz bir statiğin temellerini atalım. Aslında bir giriş yapmış olacağız. Statik ardından dinamik olmadan kendi başına, tek başına yeterli bir durum değildir. Yeterli bir ders değildir. Hem dinamiği hem statiği iyi derecede bilmek, ardından yapı statiğinde bunu deplasman yapan cisimler olarak düşünerek de birleştirmek gerekiyor. Biz temelinden başlıyoruz. Mekanik, fiziksel olayı inceleyen matematik ve mühendisliğe dayalı bir bilimdir. Aynı zamanda mühendislik bilimlerinin temelidir. Mekaniğin amacı fiziksel olayları önceden tahmin etmek, açıklamak ve böylece mühendislik uygulamalarına temel teşkil etmektir. Statik nedir? Statik de uzayda cisimler üzerine etki eden tüm kuvvetlerin denge halinde bulunduğu durumdur. Yani bir denge hali varsa işin statik kısmıdır. Denge değil, hareket hali varsa işin dinamik kısmına gidiyor. Biz yapılarımızda yapıyı düşünün. Bir bina yaptınız, 10 katlı, 20 katlı bir denge var değil mi? Oradaki denge hali işte işin statik kısmı. Ama bir deprem anında gelen deprem yükü bir dinamik kuvvet olarak gelir. İşte depremin bina üzerindeki etkisi de dinamik kısmına giriyor. Mekaniğin dinamik bilim dalına doğru gidiyor. Şimdi bizim statik Tanımımızda bazı şeylerden bahsediyor. Uzay, cisim, kuvvet. Bunların tanımlamasını yapalım. Uzay, fiziksel olayın meydana geldiği geometrik bir bölgedir. 1, 2 veya 3 boyutlu olabilir. Şimdi fiziksel olayın meydana geldiği bir fiziksel olayı biz dünya üzerinde düşünüyoruz değil mi? Uzay deyince insanların, öğrencilerimizin aklına kafamızı kaldırdığımızda dünyadan bağımsız olan o büyük boşluk geliyor, uzay. Ama dünya da uzayın içinde ya hani. Dünyadaki geometrik bölgelerin tamamı da aslında uzaydır. Bizim buradaki statik tanımındaki uzay işte o fiziksel olayın meydana geldiği geometrik bölgeye deniliyor. 3, 1, 2 veya 3 boyutlu olabilir. Şekilde bir koordinat sistemimiz var. X ve Y koordinat sistemi. Ben sizinle burada küçük bir sizlerin de yapmasını istediğim bir hareketim var. Hemen ondan bahsetmek istiyorum. Burada hakem görsellerinden faydalanacağım. Şimdi herkes şurada gördüğümüz X yönünde kolunu uzatsın. Hadi herkesin elini havada istiyorum. Uzattık mı? Evet. Hakemimiz de uzattı. Bu X yönü, yani bizim sağ tarafımız X yönü. Doğru mu? Doğru. Evet, şimdi herkes elini ben göstermeden Y yönüne uzatsın. Y yönü ekranda gördüğümüz gibi X'e dik doğrultuda. Y yönü ilerliyorum. Evet, elini yukarı kaldıran arkadaşları tebrik ediyorum. Yanlış yaptınız. Yukarı Y yönü değildir. Y yönü biz X ve Y düzlemi dediğimizde iki boyutlu düzlem yere ikisi de paralel. Y yönü önümüzdür. X sağ, Y sol. Aslında bunu sınıfta anlatmak çok daha güzel, eğlenceli ve komik oluyor. Burada biraz idare edeceksiniz. Sınıf gibi hayal edin kendinizi. Y yönü X'in X sağ ya, tam diki ama yukarı değil. İleri doğru olan yön Y'dir. Şurada gösteremediğimiz X ve Y'nin tam diki olan bize doğru gelen üçüncü boyut o yükseklik de hakemin gösterdiği şekliyle yukarı yönlü olan doğrultu. Yani tekrar edelim. X sağ, Y ön, X'e tam dik ve yere yine paralel. Z de yükseklik dediğimiz yön.
Bunların hepsi 3 boyutlu olduğu zaman uzay oluyor. Bir de o statik tanımında cisim vardı. Cisim nedir? Fiziksel olayın etki ettiği ve uzayda belli bir geometrik şekle, hacme sahip olan bir maddedir. İkiye ayrılır. Maddesel nokta ve rigid cisim olmak üzere ikiye ayrılır. Maddesel noktanın diğer adı parçacık nedir? Boyutları incelenen problemin boyutlarıyla karşılaştırıldığında çok küçük olan ve ihmal edilebilecek ebatlara sahip olan cisme denir maddesel nokta. Rigid cisimde cismin şekli ve boyutlarının etki eden dış yükler altında çok az değiştiği kabul edilip bu değişimin ihmal edildiği ideal cisimlere denir. Mesela bir köprü yaptık. Bu köprü bizim için düzdür. Üzerinde bir kamyon geçtiği anda hafif bir deplasman yapabilir. Çok küçük bir hareket olabilir. Çok küçük bir yükün etkisiyle şekil değiştirebilir. Ama bu ihmal edilebilecek bir değişimdir. Bunun gibi ideal cisimlere rigid cisim olarak adlandırabiliriz. Peki burada bir kuvvet dediğimiz bir durum var. Kuvvet nedir? Bir cismin diğeri üzerinde meydana getirdiği etkidir. Bu etki uygulandığı nokta, yön, şiddet ve doğrultu ile ifade edilir. Yani kuvvetler aslında vektörel büyüklüklerdir. Önümüzdeki derste vektörlere de gireceğiz. Burada basitçe anlatıp tanımını verip geçmek istiyorum. Atalet nedir? Maddenin hareket ettirilme yönüne göre değiştirilebilen direnç gösterme özelliğidir. Yani atalet aslında yüke hareket ettirme yönüne göre değişen direnç gösterme özelliğidir. Maddenin gücüdür, kuvvetidir diyebiliriz aslında. İçsel o ne denir? Yüke karşı gösterdiği direnç diye de kısaca söyleyebiliriz. Statiğin temel ilkeleri var. Bunlar nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum size. A. Kuvvetlerin toplanması. Kuvvetler toplanabilir statikte. Tanımında şöyle bahsedebiliriz. Maddesel noktaya etki eden iki kuvvet F1 ve F2 yerine tek bir kuvvet bırakmak mümkündür. Bileşke adı verilen bu kuvvet diğer iki kuvvetin vektörel olarak toplanmasıyla elde edilebilir. Yani şurada bir maddesel noktamız olduğunu düşünelim. Bu maddesel noktaya F1 ve F2 kuvveti etki etmiş olsun. Bunların biri yukarı çekmeye çalışıyor, biri aşağı çekmeye çalışıyor. Yani ikisinin toplamı hem yukarı hem aşağı, hem yukarı hem sağa çekecek şekilde giderse ne olur? R yönünde bir, çok da güzel çizemedim ya. R yönünde bir bileşke kuvvet oluşur.
Bunlar bileşke kuvvet olarak vektörlerin toplanabilirliğini gösteriyor. İlerleyelim. Başka bir prensibimiz var. Denge prensibi. Rigid bir cisme aynı doğrultu üzerinde şiddetleri eşit ama yönleri farklı olan iki kuvvet etmesi halinde rigid cisim denge halinde olur. Ne demek? Şimdi bir F1 kuvvetimiz var. Aynı yönde, pardon, aynı doğrultuda aksi yönde etki eden eksi F1 kuvveti bu rigid cismin herhangi bir hareket etmesine sağlayabilir mi? İki kolunuzla ortada bir cisim var. Sağa sola doğru çekiyorsunuz. İki kolunuz da aynı kuvveti göstermesi halinde bu cisim hareket eder mi? Hayır. İşte bunu söylüyor. Dengede. Başka bir prensibimiz. Geçiyorum. Sanırım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan yer olursa sormanızı, yazmanızı rica ediyorum. Süperpozisyon prensibi. Rigid bir cisme etkiyen bir kuvvet sistemine aynı doğrultu üzerinde aksi yönde etki eden iki kuvvet cismin konumunu değiştirmez. Yani bizim buradaki bir cismimize bir kuvvet etki etmesi halinde bu cismin üzerine bir F, başka bir F kuvvetini aynı doğrultuda aksi yönde etki ettirirseniz bu cisim herhangi bir şekilde farklı olur mu sağdakinden? Yok. Niye etsin ki? Bir tane F var. Bir tane F daha geldi. Ne oldu bunlar? Birbirini götürdü. Aslında denge halinde. Sen başka iki kuvveti bir kuvveti ittirirken aynı zamanda sağa sola çektirmeyi düşünüyorsun. Sen öne doğru ittiriyorsun ama sağa sola çekiyorsun. Öne doğru ittirmenin bir etkisi olmaz. Bir değişikliği olmaz daha doğrusu. Sağa sola çektiklerin birbirini nötrler gibi düşünebiliriz. Onları birbirini sıfırlar gibi düşünebiliriz. Süperpozisyon prensibi de bu. Son bir tane maddemiz kaldı. Statiğin temel ilkelerinden. Birbirine değen A ve B cisimlerinin birbirleri üzerinde şiddetleri eşit, yani RA, RB eşit olmak üzere tesir çizgileri ortak, yönleri ters kuvvetler uygulanır. Nedir? Birbirine değen A ve B cisimlerinin birbirleri üzerinde şiddetleri eşit, tesir çizgileri ortak, yönleri ters kuvvetler uygulanır. Birbirlerine etki ediyorlar. Etki tepki. Yani bir duvara yumruk attığınızda yumruğunuz ne kadar şiddetliyse duvarın size vereceği tepki de o kadar şiddetlidir. Bir araç bir duvara çarptığında Hızı, kuvveti ne kadar fazlaysa duvardan göreceği tepki de o kadar fazladır. Hafif dokunursan az kuvvet etki ettirmiş olursun, az hasar görürsün. Ama yüksek miktarda gidip oraya çarparsan, yüksek hızda, yüksek kuvvet uygularsan oraya, oranın tepkisi de sana daha fazla olabilir. Ne kadar bir kuvvet uygularsan o kadar bir kuvvet alırsın. Yani burada iki cisim birbirine etki ediyorsa eğer, bunlar ortadaki T noktadan itibaren temas noktaları, ortak temas noktalarından başlayarak birbirine iki farklı kuvvet etki ettirmiş olurlar. RA eşittir RB. Bu da etki tepki prensibi. Bu dersimiz buraya kadar. Bir sonraki dersimizde vektörlerden bahsedeceğim. Vektörel işlemlerden bahsedeceğim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.